Pandemi deyince aklımıza hep manşetler, vaka sayıları, aşılar geliyor değil mi? Ama bu hikayenin bir de pek konuşulmayan, görünmeyen bir yüzü var. Hani o yoğun bakımdan kurtuldu denilen insanların gerçek hikayesi. Çoğumuz için savaş, hastaneden çıkınca bitti sanılıyor. Ama ya bu, savaşın sadece ilk raunduysa? İşte şimdi o manşetlerin ardındaki gizli krize, yani yoğun bakımdan sonra hayatı yeniden kurma mücadelesine yakından bakacağız. İşte kilit soru tam olarak bu. Hastaneden taburcu olmak gerçekten de zaferin ilanı mı demek? Gelin bu yaygın kanıyı bir sorgulayalım çünkü veriler bize çok daha farklı, çok daha karmaşık bir tablo sunuyor. İlk olarak her şeyin başladığı yere, yani yoğun bakıma gidelim. Orada verilen o inanılmaz nefes alma mücadelesi var ya, işte o. Hikayenin sadece hepimizin bildiği kısmıydı. Ama o yoğun mücadelenin tam ortasında, hayatta kalmanın ötesinde sessiz sedasız başka bir sorun daha yeşeriyordu. Hastalar virüsü yeniyordu belki ama tam olarak iyileşemeden sanki bir arafta sıkışıp kalıyorlardı. İşte bu durumun bir adı var. Kriz içinde bir kriz. Tıbbi adıyla kronik kritik hastalık. Belki bu terimi daha önce duymadınız ama kovid on dokuz yüzünden yoğun bakıma yatanlar için bu acı bir gerçekti. Peki ne demek bu tam olarak? Şöyle anlatalım. Vücut evet enfeksiyonu yeniyor ama bir türlü normal işlevlerine geri dönemiyor. Yani hasta ne tam olarak iyileşmiş oluyor ne de akut hasta. Sürekli organ desteğine ihtiyaç duyduğu ve iyileşmenin adeta durma noktasına geldiği, uzayıp giden bir süreç bu. Ve şimdi sıkı durun çünkü rakam gerçekten de çok çarpıcı. İncelenen kritik kovid on dokuz hastalarının tam üçte biri, yani yüzde otuz üçü bu duruma girmiş. Düşünebiliyor musunuz? Her üç hastadan biri virüsü yendikten sonra yoğun bakımda çok daha uzun ve kalıcı bir mücadeleye başlamak zorunda kalmış. Bu durumun ne kadar ölümcül olduğu da rakamlara çok net yansıyor. Bakın, kronik kritik hastalık geliştiren hastaların yarısından fazlası, yani yüzde elli dört nokta ikisi hayatını kaybediyor. Bu durumu yaşamayanlarda ise oran yüzde on dokuz nokta dokuz. Aradaki fark devasa. Bu gizli krizin ciddiyetini başka hiçbir şey bu kadar iyi anlatamazdı. Peki ya bu durumu atlatıp o hastane kapısından çıkmayı başaranlar? İşte hikaye tam da bu noktada bambaşka bir yola sapıyor. Hayatta kalma mücadelesi bitiyor ama asıl yaşam mücadelesi yeni başlıyor. Buna hayatta kalanın paradoksu diyebiliriz. Bu basit ama aslında çok güçlü ifade hikayemizin ikinci perdesini mükemmel bir şekilde özetliyor. Hayatta kalmak, iyileşmekle aynı şey değil. Çünkü bedenen var olmaya devam etmek, sağlığına tam anlamıyla kavuşmak anlamına gelmiyor. Asıl zorlu yolculuk şimdi başlıyor. Hastaneden çıkmayı başaranları bekleyen ikinci büyük zorluğun adı, yoğun bakım sonrası sendromu ya da kısaca Y B S S. Bu sendrom, yoğun bakımın hem bedende hem de zihninde bıraktığı o uzun vadeli izleri tanımlıyor. Daha basit anlatmak gerekirse bu yoğun bakım deneyiminin vücutta ve zihinde bıraktığı kalıcı hasarların toplamı. Ve işin en zor kısmı ne biliyor musunuz? Bu belirtiler genellikle hasta evine döndükten sonra ortaya çıkıyor ve aylarca, hatta bazen yıllarca sürebiliyor.
Y B S hayatı üç temel alanda etkiliyor. Fiziksel, bilişsel ve psikolojik. Şimdi gelin bu alanların her birinin hayatta kalanlar için ne anlama geldiğine biraz daha yakından bakalım. Fiziksel olarak insanlar adeta kendi bedenlerinde birer yabancıya dönüşüyor. Eskiden iki saniyede çıktıkları merdivenler şimdi tırmanılması imkansız bir dağ gibi görünebiliyor. Bu sadece bir kas güçsüzlüğü değil, aynı zamanda bitmek bilmeyen bir yorgunluk ve sürekli bir nefes darlığı hali. Zihinsel tarafta ise beyin sisi diye tabir edilen o meşhur durum var. Hayatta kalanlar isimleri unutmaktan tutun da basit hesapları yapamamaya kadar bir sürü zihinsel zorlukla boğuşuyor. Bu da tabii ki işe, sosyal hayata dönmeyi inanılmaz derecede zorlaştırıyor. Ve son olarak psikolojik bedel. Yoğun bakımda yaşanan o travma, kabuslar, ani panik ataklar ve derin bir depresyon olarak kişiyi takip edebiliyor. İnsanlar ölümle burun buruna geldikleri o anları zihinlerinde tekrar tekrar yaşayabiliyorlar. Peki bu sendrom ne kadar yaygın ve daha da önemlisi etkileri ne kadar sürüyor? Şimdi verilerle bu hiç de kısa olmayan iyileşme sürecinin bir haritasını çıkaralım. Bu sorunların gerçekte ne kadar sürdüğünü anlamak için araştırmacılar çok önemli bir şey yapmış, yoğun bakımdan sağ çıkanları tam bir yıl boyunca takip etmişler. Taburcu olduktan sonraki birinci, üçüncü, altıncı ve on ikinci aylarda kapsamlı kontroller yapmışlar. Ve sonuçlar durumun vehametini gözler önüne seriyor. İlk ayın sonunda hastaların neredeyse tamamı, yani yüzde doksan dördü Y B S belirtileri gösteriyor. Daha da çarpıcı olan ise aradan tam bir yıl geçmesine rağmen hayatta kalanların dörtte üçü, yani yüzde yetmiş beşi hala bu sendromla mücadele etmeye devam ediyor. Peki hangi sorunlar en inatçı çıkmış? Bir yılın sonunda hayatta kalanların yüzde altmışı hala fiziksel zorluklar yaşıyor. Bu da fiziksel mücadeleyi en yaygın ve en uzun süren sorun yapıyor. Bunu yüzde kırk beşle psikolojik ve yüzde on beşle bilişsel sorunlar izliyor. Bu tablo iyileşmenin ne kadar uzun ve katmanlı bir süreç olduğunu bize çok net gösteriyor. Tüm bu anlattıklarımızı şöyle basit ama güçlü bir benzetmeyle özetleyebiliriz aslında. Yoğun bakımdan sağ çıkmak, dev bir kasırganın tam ortasından canlı kurtulmak gibidir. Peki ya sonrası? İşte Y B S, o kasırga dindikten sonra geride kalan enkaz yığınının içinden hayatınızı tuğla tuğla yeniden inşa etme mücadelenizdir. Ve bu da bizi kapanıştaki o can alıcı soruya getiriyor. Modern tıp, insanları ölümün kıyısından döndürmekte her geçen gün daha da ustalaşıyor. Bu harika bir şey ama asıl soru şu: kurtardığımız bu hayatları dolu dolu yaşayabilmeleri için onlara destek olmakta, yani o hayatları yeniden inşa etmekte nasıl daha iyi olabiliriz? Bu sadece hastaların değil, bütün bir sağlık sisteminin kendine sorması gereken en önemli sorulardan biri.